شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم.
Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'i okumak sünnet, dinlemek farz. Kur'an dinlenilmeyen bir yerde okunmaz. O yüzden Kur'an-ı Kerim'i dinlemeye gayret edelim. Çayı kahveyi bir yarım saat sonra içeriz, yemeğimizi yeriz. Ama Kur'an dinlenilmiyorsa okumanın bir anlamı yoktur. Kur'an'a saygısızlık olur. O yüzden okunan Kur'an-ı Kerim'i dinlemeye gayret edelim. Mefhari mevcudat Hazreti Fahri Alem Muhammed Mustafa Ra salavat. Allah adını zikredelim evvela. Vacip oldur cümle işte. Kim derim her kim tutar. Mis gibi kokusu canlarda tüter. Hak Teala rahmet eyle yana. Her ki diler bu duada buluna. Fatiha ihsan ide Süleyman kuluna. Süleyman Çelebi Hazretlerinin ruhu için, burada bulunan cemaatimizin geçmişlerinin ruhları için. Lillahi Teala'l Fatiha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ
سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. آمين. وأمتنا على السنة والجماعة وشوق لا إله إلا يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. Geçmişlerimizin ruhları için, bu organize tertip eden kardeşlerimizin geçmişleri için, burada bulunan tüm cemaatimizin geçmişleri için Allah rızası için El Fatiha.
Esselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. İlahi ya Rabbi, günahkar ellerimizi açarak kapına geldik, bizleri boş çevirme ya Rabbi. Günah işlemek bizim aczimizin eseri, onu affetmek ise senin yüceliğinin şanıdır. Sana layık bir amelimiz olmadığına inanıyoruz. Fakat İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, ilk önce başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Andan hasıl olan sevabı, evliyaların, şehitlerin, sahabilerin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. Andan hasıl olan sevabı, bütün peygamberlerin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, köyümüzün kabristanlığında yatan, ülkemiz kabristanlıklarında yatan bütün Müslüman din kardeşlerimizin ruhlarına da hediye eyledik, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizi Kur'an ile amel edenlerden, Resulünün sünnetine tabi olanlardan eyle.
İslam için çalışanları muzaffer eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizlere inancımızın hakimiyeti için çalışacak iman, ihlas, samimiyet ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'inde ancak insana çalıştığının karşılığı vardır buyuruyorsun. Çalıştığının karşılığı şu müessesede bu azimle yapılmıştır. İlahi ya Rabbi, sen onu yaptırana ve Müslümanlara hayırlı eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu müessesede çalışanlara yardımcı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, hayatımıza İslam güzelliği, Müslümanlara madde ve manada yükselmesi için çalışanları muvaffak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu müessesede masasıyla, kasasıyla, eliyle, diliyle, zeka ve kabiliyetiyle çalışanların hizmetlerini memur, gayretlerini meşgul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu binayı daima hayırlı hizmetlerde kullanmayı ihsan edip bütün afetlerden uzak eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, İslam'a hizmet için çalışan iş adamlarımızın sayısını çoğalt ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ticaretimizi kazançsız, kulaklarımızı ezansız, ömrümüzü namazsız, kalbimizi imansız bırakma ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, kumara müptela olmaktan vesaire haramlarla meşgul olmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, şu anda açılışını yapmak üzere olduğumuz bu müessesede emeği geçen bütün kardeşlerimizden de razı ol ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikelerden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Bize ibadetlerimizde sabır ihsan eyle. İlahi ya Rabbi, sen şu açılacak olan müesseseyi hayırlı eyle. Müslümanlara hayırlı olmasını nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlilerine deva, borçlularına edalar ihsan eyle. İlahi ya Rabbi, dilimizi ikrar, kalbimizde tasdik ediyoruz ki sen tek bir ilahsın. Bizi başkalarına taptırma ya Rabbi. Bize kötülükler yaptırma ya Rabbi. Bizi her türlü tehlikeden, afetten, musibetten, depremden, sel felaketlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Açlıkla, susuzlukla, kıtlıkla terbiye etme ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena ğfir li ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekûmul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Müessesemiz hayırlı olur inşallah.
Sesimiz 1.
Getir getir kızım, getir ya.
Gel sen kucağıma gel. Gel.
Amcası. Aha. Kim gelmiş? Bak bak. Anam burada biri var. Ali. Birini kaybettim. Birini kaybettim.
Taşova'ya bağlı Kumluca köyündeyiz. Kumluca Köyü bugün çifte bayram yapıyor. Hem mübarek Ramazan bayramının ikinci günü ve yine köyümüzün, Kumluca köyümüzün hem köy konağının açılışı hem de İstanbul'da 2012 yılında kurulan Kumluca Köyü Kalkınma ve Dayanışma Derneği temsilciliğinin açılışını yapacağız bugün. Kumluca Köyü Taşova ilçesinin en büyük köylerinden biri olmasına rağmen şu günlere kadar sesini pek duyuramayan bir köyümüz. Ama 2012 yılı başlarında kurulan, İstanbul'da kurulan dernekle beraber artık Kumluca Köyü'nün hem bir internet sitesi bulunuyor, hem derneği bulunuyor ve sağlık ocağıyla beraber camisi zaten örnek camilerimizden ve diğer yapılan köy konağı ve dernek temsilciliğiyle Taşova'mızda kendini hissettiren ve bundan sonra biz de varız diyen bir köyümüz. Köydeki bu kalkınma hareketini başlatan tabi dernek başkanı, mali müşavir, bu köyümüzün yetiştirdiği, Taşova'mızın yetiştirdiği özellikle Mehmet Önder kardeşimiz ve yine Tüm köyün görev yapmış yaşayan muhtarlarıyla beraber birlik içerisinde şu anda halihazırda görev yapan muhtarımız Mustafa Coşkun Bey ile beraber ve derneğin tüm yönetim kuruluyla beraber ve köyün tüm 7'den 70'ine bütünüyle beraber bir kalkınma hamlesi içerisinde. Ben özellikle organizasyonda en büyük emeğe geçen Mehmet Önder kardeşimizi ve halen köy muhtarımız olan Mustafa Çağlar Beyefendi'yi şimdi buraya davet ediyorum. Ve özellikle organizasyon camimizde, Kumluca Köyü Camii'nde yapılan ikindi namazı sonrası ve yine köyümüzün yetiştirilmiş olduğu imam hatiplerimizin hem Yasin-i Şerif hem de Mevlid-i Şerif okuyarak başlayan ve akabinde güzel bir yemekle beraber köyün 7'den 70'e kadınıyla, kızıyla, erkeğiyle bütün olarak hepsinin şu anda bu meydanda toplandığını görüyoruz. Ve özellikle bu programda ben çok küçük kızlarımızın çok güzel bir organizasyonla yemekleri güzel bir şekilde dağıttıklarını ve büyük emekleri olduğu için kendilerini hem tebrik ediyor, Kumluca Köyü adına hepsine teşekkür ediyorum. Şimdi onlar çok küçük ama ben en azından hepsinin adına bu organizasyonla ilgili düşüncelerini almak istiyorum. Yani Kumluca Köyü'nde mi oturuyorlar, dışarıda mı kalıyorlar? Mesela bu kızımız kendini tanıtsın ve bu güzel etkinlik, işte Ramazan'da başlayan, ilk defa birincisi yapılan Ramazan iftar çadırı demeyelim, bu meydanda işte yaz dönemine denk gelmesi suretiyle güzel 30 gün boyunca iftar yemeği verildi ve vatandaşlarımız burada hep sıraya girdiler. Ben bu küçük kızımızdan kendisini tanıtarak bu organizasyonla ilgili görüşlerini almak istiyorum.
Ben bu organizeyi yaptığı için dernek başkanına, muhtarımıza teşekkür ederim.
Seni tanıyalım.
Ben Sümeyye Doğan, 11 yaşındayım.
Peki köyde mi oturuyorsun, İstanbul'da mı?
İstanbul'da oturuyorum. Buraya yazın geldim.
Yaz mevsimi dolayısıyla, bayram dolayısıyla şu anda buradasınız. Ben de tekrar sizlere köy adına teşekkür ediyorum. Ve şimdi yine Mehmet Önder Beyefendi'yi ve muhtarımızı da buraya davet ediyorum. Onların da gene bu organizasyonla ilgili bilgiler almak istiyoruz.
Hoş bulduk efendim. Şimdi tabii Mehmet Bey'in soyadı da Önder ve bu önderliği köyüne, bu doğduğu topraklara yaptığı için ben tekrar teşekkür ediyorum. Mustafa kardeşimizin soyadı Coşkun. Ben Kumluca Köyü coştu bir kere diyorum. Ve özellikle Mehmet Bey ile ilgili ben muhtarımızdan başlamak istiyorum. Bu güzel organizasyonlar, iftar kurulması, çadırı kurulması ve diğer köy konağıyla ilgili görüşlerini ve köydeki bu birlik beraberlik hareketiyle ilgili düşüncelerini almak istiyorum.
Evet. Sayın Kumluca Köyü halkı ve bayanları, şu anda bu biraz şeyimiz oldu. Toplandığınız için büyük bir mutluluk verdiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Öncelikle Medya TV'ye ve Ahmet Bey'e, Taşova gazetecisine teşekkür ediyorum. Burada Sayın Dernek Başkanıma, Kumluca Köyü halkının önünde şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Yaptığı hizmetlerden dolayı daha da bize hizmet yapacağına aklım kanaat kesiyor. Ama tabii ki biz Kumluca Köyü halkı olaraktan birlik olmamız lazım. Tutkun olmamız lazım. Biz de Türkiye genelinde sesimizi duyurmamız lazım. Ama bazı yönlerde gevşek davranıyoruz. Onun için de o kelimeyi kullandım, kusura bakmayın. Mehmet Bey bize ne kadar destek veriyorsa köyün halkı da bize destek vermesi lazım. Dernek yönetimine falan teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm muhtarlarımıza bu köy adına ne kadar hizmet yaptılarsa onlara da Kumluca Köyü halkının önünde şükranlarımı ve sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Saygılarımla.
Evet, biz de muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Şimdi tabii organizasyonda yer alan kızlarımız çoğalıyor. Ben şimdiye kadar tabii birçok organizasyona şahit oldum. Etkinlik yaşadım ama tabii bu yine Mehmet Bey'in düşüncesi. Böyle güzel kızlarımızı bu hem servis olarak hem de köylerine bir emek adına yaptığı bu çalışma, bu düşünceden dolayı da teşekkür ediyorum. Ve Mehmet Bey'e dönerek bu 6 aylık süreçte veya belki 5 aylık süreçte Neler yapıldı köyde ve neler yapılacak? İnşallah tabii bu 3 kilometrelik yol ayrımından sonraki güzel bir projesi de var Mehmet Bey'in. Yine köyün tam merkezindeki küçük kanaletler konusunda bazı çalışmaları var ve diğer çalışmaları var. Ben Mehmet Bey'e Kumluca Köyü'nün dünü, bugünü ve yarını hakkında kendisinden bilgi almak istiyorum.
Ahmet abi. Değerli misafirlerimiz, Medya TV ve Taşova Gazetesi yetkilileri Ahmet Bey ve sayın hocalarımız, değerli muhtarımız, çok değerli Kumlucalılar, annem, babam, halam, dayım, amcam, teyzem hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bu işe başlarken Taşova Derneği'nin başına getirildim. Taşova Derneği'nde büyük mücadeleye giriştim. Baktım ki Taşova'yı toparlamakta güçlük çekeceğim. Önce köyümü toparlamam lazım diye başladım. Ve çok büyük zorluklarla bu işe girdik. Fakat bu manzarayı görünce gözlerim sulanıyor. Ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun. Neler yaptık? Önce biz burada dernek temsilciliğimizin binası harabe bir vaziyetteydi. Burayı önce sıvadık, içini yaptık, balkonlarını yaptık, çatılarının bacalarını yaptık. Arkasından muhtarlık binamıza geldik. Mutfağımız yok. Bina yapılmış, bacası yok, merdiveni yok. Bacaları deldik, bacaları yaptık. Galvaniz paslanmaz sacdan mutfağımızı onardık. Tertemiz bir şekilde şu anda aynı gün 350 kişiye hatta 500 kişiye yemek verebilecek kapasitede mutfağımız mevcut. Hiç korkmadan, çekinmeden istediğimiz kadar misafiri davet edecek durumdayız. Biz burada bundan sonra kına gecemiz, sünnetimiz, düğünümüz, askerimiz, hacımız hepsinin törenlerini burada yapacağız. Burayı bayanlar için organize ettik. Burayı erkekler için organize ettik. Ve burada kademe yaptık. Kademelerde oturan kişiler, burada oy oynayan, burada gelin olan, burada sünnet olan, askere giden, hacca giden kişiyi rahatlıkla görebilecek düzeyde. Biz bu kademeyi bu ne amaçla yaptık? Bu töreni daha burayı yine canlandıracağız, devam edeceğiz. Bu çalışmalarımız daha da devam edecek. Ben şunu arz ediyorum. Ben burada emeği geçen çok köylüm var.
Yaşlanmış 60 yaşındaki kişi geldi burada gece saat 3'e kadar sahurda beton döktüğünü duydum. Gözlerim yaşardı. Ama bazı kişiler var, bazı kişiler var genç, verimli, güçlü ama buraya gelmiyor. Niye gelmiyorsun diye soruyorum. Diyor ki bakın aynen şunu söylüyorum. Şikayet yok. Bende isim yok. Ama herkes lütfen kendini hizasına gelsin. Diyorum ki niye gelmiyorsun? Hastayım. Hastayım ama bir bakıyorum ki bir başka yerde güçlü bir şekilde çalışıyor bu adam. Ya diyorum ki kardeşim gelin. Eğer gücün yoksa bir tas ayran getir. O yoksa bir tas su getir. O da yoksa güler yüzümüzü getirin. Ne olur bize yardımcı olun ya. Ne olur. Kaçmanıza gerek yok. Çalışmamız devam edecek. Durmak yok. Şu anda Kumluca Köyü Taşova ve Amasya'da bir numaradır. Ahmet Bey iddia ediyorum. Bizim köyümüz bir numara olacak. Biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Mart ayında İstanbul'dan bir otobüs arkadaşı getireceğim. Gelmezse kendim geleceğim. Burada adam tutacağım. Tüm caddeler ağaçlandırılacak. Tüm her taraf yemyeşil olacak. Şelalemizi tamamlayacağız. Bu çalışmalarımızın daha birçok yönü de var. Örneğin köyün ihtiyaçları yok mu? Var. Ama mevcut durumu tekrarlıyorum. Aşağıdan giren bir kişi çeşmemizi görüyor. Bravo. Sağlık ocağımızı görüyor. Bravo. Camimiz mükemmel. Tesisimiz mükemmel. Neyimiz eksik? Su depomuzda sıkıntı var. Neyimiz eksik? Kanalımızda sıkıntı var. Neyimiz eksik? Ağaçlandırmada sıkıntımız var. Neyimiz eksik? Şarampollerde sıkıntı var. Şarampoller temizlenecek. Muhtarımdan söz alıyorum. Burada huzurunuzda herkesten söz istiyorum. Arkadaşlar, herkes tapulu yerinin sınırına çekilsin. Caddeleri açıyoruz, ağaçlandırıyoruz. Tek mezardan bu yıl, pardon, bu yıl Karasu bölgesinden itibaren yapıyoruz cadde boyu. Önümüzdeki yıllarda ömrümüz yeterse tek mezardan itibaren her iki tarafı ıhlamur ağacıyla, Osmanlı çınarıyla donatıyoruz. Bunlar birisi tek mezardan baktığı zaman ben nereye geldim diye dönüp bakacak. Ben Osmanlı'nın bir başkentine mi geldim, ben bir kasabasına mı geldim diye düşünecek. Biz bunu arzu ediyoruz. Ben bu çalışmalarda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ben burada öyle arkadaşlarımız var ki bütün emeğini ortaya koydu. Hatta parasal yardımda da bulundu. Hepsine teşekkür ediyorum. Bundan sonra da derneği kurduk. İstanbul'da derneğimizin merkezi kurulalı 2 oldu. Bundan sonra burada bir temsilcilik açıyoruz. Üye olanları üye yapıyoruz. Aidatlarını, ödemelerini rica ediyorum. Çalışmalarımız devam edecek.
Bana bu işleri yaparken engel olmak isteyen birçok kişiler var. İsim yok. Benim mesleğim itibariyle bizden isim beklemeyin. Diyor ki, ya buraya yapma. Bunlar kıymet bilmez. Bunlar şeyler. Sen diyor buraya ağaç dikeceksin, meyve dikeceksin ama sen zaten 3 gün geliyorsun, meyve yemeyeceksin. Derdi sana mi düştü? Derdi tasası size mi düştü? Ben Allah için yapıyorum. Ben çocuklar için yapıyorum. Ben bu yoldan geçen herkes için yapıyorum. Yesin, doyana kadar yesin. Hiç kimsede gözüm yok.